Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Çakma G T A'nın dördüncü dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün dördüncü bölümündeyiz arkadaşlar ve bakalım çılgın performansımıza devam edeceğiz. Ve bakalım nelerle karşılaşacağız, neler olacak, nelerle kafayı yiyeceğiz. Şimdi göreceğiz. Videomuza like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum ve başlatalım. Bu arada inşallah aynı üçüncü, ikinci, birinci, birinci bölümünde nelerle yaşadığımızı görmüşsünüzdür. Ben bu arada çok sesini açmayacağım. Çünkü beni duyamıyorsunuz diye biliyorum ben. Hı. Gel dövüşelim gel. Sen beni dövemezsin. Evet. Aynı <coughs> olduğu gibi polislerden kaçma macerasının ikinci versiyonunda başlıyoruz. Hayır, hiç sevmediğim bölümlerden biri, hiç sevmediğim yerlerden birine gitmeyelim. Bu tarafa gidelim. Hı. <coughs> Ya abim bir çekil ya. Bu arada sınıf arkadaşlarımız izliyorsa selam olsun. Mustafa Efe Coşkun izliyorsa, yani sınıf arkadaşlarım, o da sınıf arkadaşım. O da izliyorsa selam olsun. Ve kuzenim Kaan da izliyorsa, izliyorsa selam olsun. Konuşamadım. Oo, çok güzel araba lan. Allah. <laughs> Engelleyemedi. Ne güzel geçiyoruz gidiyoruz öyle ya. Evet arkadaşlar, çok güzel bu arada. Oha! <laughs> Oha! Of, mükemmel. Heh, buraya gidelim arkadaşlar. Evet, mobilden oynuyoruz aynı zaman. Ben birazcık daha hızlı koşarsam tabii.
Bak. Asarsan hiç vaktim yok. Teşekkürler ederim. Oha! Oha! <coughs> Araba varmış burada, tamam. Buraya ezberlememiz lazım. Oo, burada da araba varmış, tamam. Ama biz ee, buraya ezberlediğime göre burada araba ihtiyacım da kalmadı. Evet arkadaşlar, videomuzu like ve abone olmayı unutmayın. Ben bunu buraya alsam çok şey kalıyor ya. Şöyle dursa. Ben seni neden sevmedim ya? Demeyeceğim. Hemen kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Taktiğimizi biliyorsunuz. Taktiğimiz her zaman böyledir. Karaba karaba karaba. <coughs> Yes. Ne güzel araba bulduk böyle. Sonra sakince gitmeye çalışacağım. Hiçbir yere çarpmamam gerek. Ya abi önümden bir çekilin ya. Abi arabamı kaybetmek istemiyorum. Ondan dolayı girmeyeceğim yani. Arabayı kaybetmek istemiyorum. En azından birazcık daha maceralı yaşayalım. Daha beş dakikaya bile giremedik. Oha! Oy! Polis abiler bize şov yaptı. Abi bugün polisler neden bize şov yapıyor ya? Abi yeter ya. <laughs> Oha! Oha! Denize atladı. Abi evet abi ya. Bugün polisler bize şov yapıyor. Tebrik ederim. beşinci dakikalarda abi polisler de bize şov yaptığını göre rahatız ya. <coughs> Şu anda kaçmaya çalışıyoruz. Kaçtık kaçtık kaçtık. Dur dur dur. Çekil. Oha!
<coughs> Şuradaki arabayı almam lazım. En azından kaçmak için. Gel gel. Gel. Heh. Al. Aldım mı cevabını? Heh, aldım mı cevabını? Hı. Sen oradan gelirse ben kaçarım buradan. Önünden geçtim. Yukarı, yukarıdan gidiyorum. Kaçıyorum yukarılardan. Ve ilk defa başka yollardan gidiyoruz. Biliyorsunuz genelde. Oo! Oha! <laughs> O ne? Yok artık. Önümden mi geliyorsun? Engelleyemez. Bu engelleyem engelleyemez. Girdik mi girdik, hadi bakalım. Kendini çarptı. Salak gerizekalı. Bir dakika, daha demin. <laughs> Yanından mükemmel bir geçiş. <coughs> Evet, bu böyle dursun. Ben şurada bir tane... Yok abi, yok yok yok. Ne yapmam lazım biliyor musun? Heh, tamam, bu böyle dursun. Nasıl öldürdün ya? Nasıl ya? Yuh. sekiz dakika olmuş. Çok güzel öldük. Polislerin şovuyla. Polis mi var lan bu? <laughs> Yabuk.
Çabuk giden manyak. Evet. Ya geçersin buradan işte. Ya geçersin geçersin yürü. Ha. Şimdi bizim de bir yerde araba bulmamız lazım ki göbek atalım. Ya araba yok lan. Ha araba araba. Tekme attı zamanı. Evet. Çok güzel araba aldık. Hiçbir şey yapmadım ben. Daha demin gittiğim yerden gitsem ne olur? Aa buradan. Buradan gitmiştik. Gerizekalı polis beni görmedi. Ya oha! Çabuk çabuk durma. Salak. Polisler beni görmüyor mu? Salak kendine niye atıyor? Arabanın çantayla alakası bile yok. Polisler de peşimi bırakmış, ben polis arabasıyla gidiyorum. Gel. Oldu mu? Dedim saldıracak. Oha. Tamam tamam, şurada bir araba var. Şuradaki arabayı alalım. Aldık arabayı. Ya abi çekil ya. Oha. Salak.
Ya ablacım. Abicim yeter lan. Evet. <coughs> Abi iki defa oluşturdu. Dur. Geri zekalı. <laughs> Düştü orada attı. Salak. Evet, bugün ben performans yaşamadım da onlar performans yaşadı. Bugün polisin şov performansı. Ben geri gidiyorum bu arada. Daha demin gittiydim. <coughs> Hiçbir şey yapmadım ben. Ne yaptım? Ya salak. Kendisi atladı. Benim hiçbir suçum yok. Ya bir git. Oradan sıkıyor. <coughs> Polis önümde, polis. Kemal öldürüş. Atladı mı lan o? Lan biz de atladık. Of. Atla. Atladık bu arada biz de. Ama <coughs> arabanın buraya koymanın bir bağlantısı olmadığı için. O bir de gecenin saatinde. Kalk gari ha. <coughs> Mal. Böyle ölürsün. Ölmedi de. <laughs> Oy. Kendisi bir <coughs> manyak katili. Polis.
Bilerek çarptım herhalde. Oha! Arabanın yeni fark ettim daha. Deniz Abi yani oyunun karışıklığı ya git. Ya oha, ikinci defa mı? Araba isteydi. Lan kalk. Oha canım az, canım az diyorum. Onun cebi. <coughs> İkinci defa ölüş. Artık ölmek de ölmek de yok. Düzgünce oyna. Ya bana ne polislerden. Onumda değil. Onumda değil. Onumda değil. Onumda değil. Onumda değil. Onumda değil. <laughs> Konumda. Onumda değil. Ah, ah. Sana girdi lan. Aa, çarptı, çarpmadı. Lan ne yapıyorsun lan? Polis! Evet, bu sefer ben de bir çılgınlık polisi yaptım. Bugün polisin bütün her şeyini yap, yapmaya çalışan gecenin altındasında.
Oha, denizin altından geç. Denizin altından solak. Bastır. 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 Kim daha hızlıymış? Bastır. Buraya kadar yeterli. Gelmiş. Bak ben sana bir şey yapmadım. Annenin cebine sokarım bak. Affedersin de tövbe estağfurullah. Polislerden kurtulmam lazım. Ama bu arabayı da kaybetmek istemediğimden dolayı. Hayır. O neydi lan? Abi bugün harbi polislerin şovunu öğrenmiş olduk. Dördüncü bölümünde. Polis! İndik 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 indik. Tamam tamam tamam. Polis olmasın, polis olmasın. Lan daha demin araba motor mu? Oha! Allah adamı Allah'tan. <laughs> Polislerden kaçarken yarış bir yer tam. Polisler de oradan kurtulamamış. Umurumda değil. Umurumda değil. Umurumda değil. Neyse. Artık dayanamayacağım. Buraya gel. Allah kusura bakmayın.
Ha, polislerin gerçekten şovunu görmek istiyorsanız ee, ben bu kapak fotoğrafını nasıl yapacağımı <laughs> hiç <laughs> bilmiyorum. <coughs> Herhalde çok iyi iki defa sahneyi gösteririm. Çarpmadım ben sana. Araba var şurada. Araba var şurada. Hemen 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 kalk, hemen kalk. Zıpla şuradan. Şuna bin, şuna. Bip bip. Çok güzel atladın. <laughs> Oha. Giriyordu. Of. Ya bir git ya. Oo, kaç defa engellemek ha? <coughs> Polislerin şoförü bizi iki defa öldürdüğü için artık polisler bizi rahat bırakmaz. Lan ya. Öldün mü?
Lan! <laughs> Ayağa kalk ayağa. Lan. <laughs> Ölme lan, baka girdi ya. Hayır, arabanın altına girme. Kalk ayağa. Vur vur. Hayır hayır. Oğlum kalk. Oha. <laughs> Ya bana ne, kalk ayağa ya. Ya bir git. Ayağa kalk diyorum, yarım saattir ölüp duruyorsun. Bana ne ya? Aman siktir et. Tövbe estağfurullah, ağzımda küfür ettirdi, kusura bakmayın. Kaç defa küfür ettim ya, iki ya da üç. Sen beni mi öldürüyorsun lan? Kaç defa beni öldürüyorsun lan? Gebertirim bak seni çocuk. Polisleri geberteceğim. Bugün polisleri gebertme günü. Bak var ya, beşinci dördüncü bölümde polislerin gebertme günü başlayacak. <coughs> Bak yarın kardeşimin doğum günü. <laughs> Yarın kardeşimin doğum günü. Doğum günümde bak onunla çok güzel bir şey alacaktım. Senin yüzünden alamıyorum. Kaç böyle kaç. Kimse bulamayacak. Kolaysa yakalar. Kolaysa. Üç defa öldük ya. Üçüncüsünde sinirim bozuldu bu sefer. İstersem öleyim. Dördüncüsünde ölürsem ben bu videoyu kapatacağım. Of, mükemmel atlayış. Arkasından. Arkadaşlar ben güvenli bir yere gidip orada videoyu bitireceğim. Ee, kusura bakmayın. Senin ben bunu tövbe yarabbim. Heh, heh, bir de gelin. Gel. Bir de sen eksiktin. Sen niye koşup duruyorsun lan? Yine mi döveceksin lan sen? Neyse arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzun like ve abone olmayı unutmayın. Bu dördüncü bölüm, dördüncü bölüm hepinize like ve abone olmayı unutmayın.